Bütün bunları söylemeye ne hacet? Benim kim olduğum zaten çehremde alenen yazılı. Ve şimdi içinizden biri çıkıp da benim Minerva ya da Sofya olduğumu iddia edecek olursa, gözlerimin içine bir bakış, bu kişinin yalan söylediğini apaçık ortaya koyacaktır. Lisanım değilse de ruhumun en samimi aynası dile gelecektir. Ne anlarım ben makyajdan? Ağzım düşündüğümü konuşur ve tepeden tırnağa sahiciyim. Varlığımı yok sayamadıkları halde, bilgelikten kendilerine birer maske ve ünvan devşirenler, kaftan giyinmiş maymun ya da aslan postuna bürünmüş eşek misali gururla dolanır ortalıkta. Ne nankör bir güruhtur bu Herkül aşkına. Tam da sancağıma sembol olacak türden bunlar. Ama ne yapıyor bu nankörler? Adım ne zaman anılsa benden utanç duyup yok sayıyorlar beni ve hakaretlere boğmak istedikleri kimselere yakıştırıyorlar adımı. Fakat gerçek anlamda idiot olduklarından ve filozof geçindiklerinden bunları idiosof diye adlandırmak yerinde olmaz. Öte yandan şu soruyu da sormak gerekir. Özün sana haz vermiyorsa o vakit nasıl ortaya şirin, sevecen, güzel bir şey koyabilirsin? Kendinden nefret eden biri bir başkasını sevebilir mi? Böyle biri kendiyle kavgalı olan başka biriyle uyum içinde olabilir mi? Kendini eziyet çektirip yine kendi kendine çok bilmişlik taslayan böyle bir insan başka birine huzur verebilir mi? Bu sorulara olumlu yanıt veren varsa o budalanın dik alasıdır. Ancak bana kapıyı gösteren de hiç kimse ile geçinemediği gibi kendi benliği bile ona tiksinti verir. Sadece varlığı bile onu iğrendirmeye yeter ve kendi düşmanı olup çıkar. Kimilerine doğadan âlâ başka üvey ana mı var bu fani dünyada? Baksanıza, bazı insanları öyle dertler ve düşkünlükler donatmış ki kendilerine dahi hayırları olmayan bu garipler nasıl olup da bir başkasını bulsun ve bir de onunla birlikte hayatı kotarsın? Sonra yeryüzünün tamamı tapınağım olduğuna göre, hem de bunca güzel iken, ne diye bana da bir tapınak diksinler diye direteyim insanlara? Erkekleri budalalık kadar kendine çeken başka ne var? Bir erkeğin kadına verdiği tavizleri bir düşünsenize. Aşkın sunduğu hazlardan olabildiğince nemalanmak için değer mi? Kadınların cazibelerini sadece budalalığa borçlu olduklarını sanırım kimse yadsıyamaz. Bir erkeğin şehvetini tatmin için kadının gönlünü çelsin diye kulağına neler fısıldadığını düşünsenize. Evet, artık biliyorsunuz. En leziz ve nadide meyveleri hangi bahçeden devşirdiğini hayatın.
Şimdi 15. bölümüyle Salomon'a yeniden kulak verelim. Ahmaklık, ahmaklara bir sevinç kaynağıdır. Budalalığın kendi namını ele güne haykırması ve yine kendine methiyeler düzmesi kadar birbiriyle ahenk içinde bulunan ne olabilir ki? Beni benden daha iyi kim ifade edebilir ki? Bunu becerebilecek zat beni benden daha iyi tanıyor olmalıdır. Değil mi ki benim tayfamın en sevdiği şey kendilerine en yabancı olanın önünde yerlere kadar eğilmektir. Kim bilgeliğiyle öne çıkmak kaygısındaysa işte en çok o anlayışla kafa sallar ve her fırsatta alkışlamaktan geri durmaz. Tıpkı keyfinin yerinde olduğunu belli etmek isteyen eşeğin kulaklarını sallaması gibi. İlkin, insanın hayatının hiçbir döneminde çocukluğunun ilk dönemlerindeki kadar şirin bir sevgi yumağı olamadığı herkesçe bilinir. İyi de hiç kendinize sordunuz mu? Küçük bir çocuk gördüğümüzde neden onu öpücüklere ve sevgiye boğarız? Ya da amansız bir düşmanın dahi yüreği neden böylesi bir yumurcağın önünde yufkalaşıverir? Budalalığın cezbedici gücü değil de nedir? Kurnaz doğa bebeciği öyle donatmıştır ki, nur saçan bu şirin ve savunmasız varlık doğduğu vakit çektirdiği bütün acıları unutturduğu gibi ilgi ve şefkati de üzerine çeker. Sonra gençlik dönemi çalar kapıyı. Ne kadar sevinç kaplar yürekleri genç bir insanla karşılaşıldığında, ne kadar samimiyetle yardımına koşulur böylesi bir gencin ya da destek vermek üzere içtenlikle el uzatılır ona. İşte bize hak veren halk arasında yaygın bir vecize size. Nefret ederim büyümüş de küçülmüş bir çocuktan. Stoacılar, bilgeliğin akla itaat etmek, budalalığın ise hevesin peşinden koşmak olduğunu söyler. Jüpiter de insan hayatında çeşni eksik olmasın, gam ve kederde bulunsun diye düşünmüş olacak ki, ayarı yaparken hevesi akıldan bol katmış, bir dirheme bir okka. Üstelik bunu yaparken aklı kafatası içindeki daracık alana hapsetmiş, geri kalan bütün bedeni ise hazzın ve hevesin her türünü cömertçe bağışlamış. Nitekim bizzat onlardır bilgeyle budalayı şu şekilde birbirinden ayrı tutan. Birine akıl, öbürüne ise tutku yön verir. Pekala, hangi ülke Platon'un ya da Aristoteles'in yazdığı anayasayı kabullenmiş veya Sokrates öğretisini uygulamıştır? Peki kim ikna etmişti Decius'ları yeraltı tanrılarına ulaşmak için kendilerini uçurumdan atmaya? Kimdi Quintus Curtius'un aklını çelen yer yarığının içine atlaması için?
Sonuçta insanların yaptıklarının tümüne budalalık oyunu diyebiliriz. Abartılmış bilgelik ne kadar sersemce ise zıvanadan çıkmış akıl da bir o kadar tehlike arz eder. Aşırı gerilmiş bir zeka gerçeklerle yüz yüze olmadığı gibi ne yol yordam sorar ne de en eski alemci adabı olan ya zıkkımlan ya da yaylan kuralına riayet eder. Üstelik bir de komedinin bundan böyle bir komedi olmaması talebinde bulunur. Peki ya hakaret, onur kırma, rezalet ve paylama? Bunlar insana hissedildiği oranda acı verir. Hissedilmiyorsa fena şeyler değildir. İsterse bütün halk insanı ıslıkla aşağılasın. O kendini alkışlamakla meşgulse ne zararı var bunun? Bu başarıyı neye borçlu peki? Budalalığa tabii ki. Şimdi bunu mantığın alengirli yollarından giderek sonuç çıkarmalarla değil de somut bir örnek yardımıyla kanıtlamaya çalışalım. Kaçık, budala, eşek, ahmak veya bunlara benzer yakıştırmaların muhatabı olan insanlardan daha mutlusu varsa bütün tanrıların gazabı üzerime olsun. Bu iddia belki size aptalca ve sıra dışı gelecektir ama Jüpiter adına inanın yerinde bir tespittir. Örneğin birisi insanı yere sermeye yetecek kadar leş gibi kokan salamura balık mı yedi? Ama yiyene üzüm otu kıvamında mı geliyor? O halde durun ve düşünün bir. Onun aldığı haz azalır mı burada? Bir de tersini tasavvur edelim. Somon lakerdası mideyi alt üst etti. Hayatın sunacağı tatlara ne zarar verir bu? Müthiş çirkin bir kadınla evli bir adam gudubet karısını güzellikte Venüs ile yarıştırmaya kalkışırken kadın gerçekten güzeller güzeli olsa daha mı çok şey kazanırdı? Mutluluk başkalarıyla paylaşıldı mı keyif verir. Yoksa halkla, o ayak takımıyla ilgili lakırdı etmeye değer mi sizce? Onun içindir ki gerizekalı askerlerden oluşan kalabalık ordular yerine yaygaracı Skotusçuları, taş kafalı Orkamcıları, yenilmez Albertusçuları ve bilumum sofisti Türkler ve Araplar ile savaşmaya göndermek çok daha akıllıca olacaktır kuşkusuz. Savaş insanlara değil, insanlıkla ilgisi olmayan canavarlara yakışır. Öylesine olağanüstü bir çılgınlıktır ki, şairler onu intikam tanrıçalarının gönderdiğini hükmederler. O kadar amansız bir vebadır ki, iffete halel getiren her şeyi bir lahzada insanoğlunun başına musallat eder. Öylesine hunharca bir şiddet eylemidir ki, eli kanlı canilerin önde gidenleri selameti onda bulur.
Tanrı'ya zıt işlerin en başında gelen öyle lanetli bir uğraştır ki, İsa ile uzaktan yakından ilgisi olamaz. Buna rağmen papalar her şeyi unutup savaş peşinde koşarlar. Savaş söz konusu oldu mu kaşarlanmış moruklar, dipdiri birer küheylan kesilirler. Hiçbir masraftan ve zahmetten kaçınmazlar. Hiçbir sakınca önemli değildir onlar için. İster hukuk, din, isterse barış çiğnensin. Hatta insanlık batsın umurlarında olmaz. Aslında çılgınlığın daniskası olduğu halde bu tutuma övgüleriyle alkış tutan ve ona Hristiyanlığa yakışan azim, dindarlık ya da cesaret gibi adlar takan dalkavuk bilginler ordusu da yok değildir. Dini vecibe ve sevgi ilkelerinden ödün vermeksizin kılıçlarını çekip din kardeşinin göğsüne saplamanın bir yolunu bulanlar yine bunlardır. Bununla birlikte İsa'nın çizdiği yolda Hristiyan kişi dindaşına yüce bir şefkatle yaklaşmayı sürdürmelidir. Talih akılsızları, deli fişekleri, zarlar atıldı lafına haklılık kazandıranları sever. Bu böyledir. Bilgi ise insana bir mahcubiyet verir. Sefillik içinde mütemadiyen açlıkla boğuşan, küf kokan, köhne duvarlar arasında yaşayan, yaşadığı sürece de hor görülen, nefret edilen ve görmezden gelinen bilgeleri görürsünüz her yerde. Oysa ahmaklar altın içinde yüzer, devletin dümeni bunların elindedir. Kısacası nerede isterlerse orada en iyi işi yaparlar. Soyluların hoşuna gidecek işler yaparak ya da mücevher düşkünlerinin saraylarında yaşayarak bahtının açılacağına inananların bilgelikle işi olmaz. Mesele zengin olmak mı? Bir tüccar imzaladığı sözleşmenin gereklerine harfiyen uyuyorsa, en ufak yalanı ortaya çıktığında yüzü kızarıyorsa, hırsızlık ya da tefecilik gibi daha ziyade bilgeleri meşgul eden meseleleri umursuyorsa, bu nasıl bir tüccardır? Kilise işleriyle ilgili makam ya da arpalık için müracaat mı edilecek? Bakın o vakit eşek veya seyis mi yoksa bilgelik mi hedefe önce varıyor? Dünya hazlarından yana mı çarpıyor kalbiniz? Öyleyse bilmeniz gerekir. Bu yazıda onca önemli söz edilen kadınlar kalplerini tamamen ahmaklara kaptırmıştır. Bilginleri görünce tüyleri diken diken olur. Hemen sıvışırlar. Sanırsınız ki akrep gördüler. Kim hayatını eğlenceli biçimde düzenlemek, hoşça vakit geçirmek isterse bilgini kapısından sokmaz. Hatta evine bilgi almaktansa vahşi hayvan beslemeye hazırdır. Nereye bakarsanız bakın, papalarda, beylerde, yargıçlarda, devlet dairelerinde, dosta veya düşmanda her yerde çil çil para geçer. Nakitle alışverişleri olmadığından derhal sırt çevrilir bilgelere. Bu şekilde daha uzun bir süre böbürlenebilirim ve övünmemin sonu gelmez. Fakat artık lafımı tamamlamam gerek. O nedenle ispat niteliğinde birkaç söz daha sarf ederek bitirmek istiyorum.
Nitekim Paulus da şu cümle ile bunun altını apaçık çiziyor: Tanrı dünyada saçma olan şeyleri seçti. Neden? Çünkü bu kurtarma işi bilgelikle bir türlü olmadı da ondan. Aşk ne kadar kudretli ise cinnet o kadar mutlu olur.